Dersime hoş geldin. Şimdi de 24 hesap grubu içerisinde olacağız. 24 hesap grubu da aynı menkul kıymet hesap grubu gibi çalışacak. Yani herhangi bir şekilde hisse senedi aldığında ne yapacaksın? Genel itibariyle borçlu bir şekilde göstereceksin ve bu hisse senetlerini satarsan da ne yapacaksın? Alacaklandırarak bu hesaplardan kurtulmuş olacaksın. Ve buradaki tek kıstasımız ne olacaktır? Tabii ki bir yılın üzerinde işlem görmesi gerekecek. Nelerin? Aldığımız hisse senetlerinin. Bak burada önemli bir şey demişim sana. Sen herhangi bir şekilde kasanda bulunan atıl paraları değerlendirme yoluna gidebilirsin ve bunları geçici yatırım veyahut da uzun vadeli yatırım haline dönüştürebilirsin. Geçici yatırım yapıyorsan 11 menkul kıymetler hesabını kullanacaksın. Yani bir yılın altında işlem görecek ve onlarla birlikte işlem yapacaksın. Zaten bunların her birisini tek tek anlattım. İstersen oraya da dönüp bakarsın. Ama ben herhangi bir şekilde bir yılın üzerinde eğer ki bir hisse senedi almışsam ne yapacağım? Çeşitli donelerle birlikte ilgili hesapları borçlu bir şekilde göstereceğim. Daha sonra da eğer ki ben bu hisse senetlerini satarsam ne yapacağım? Alacaklandırarak bu hisse senetlerinden de kurtulmuş olacağım. Dediğim gibi eğer ki geçici yatırım yapıyorsan 11'li menkul kıymetler hesabını kullanıyorsun. Eğer ki uzun vade ise amacımız tabii ki 24 mali duran varlıklar kapsamına alacağız demektir. Peki gel bakalım şimdi. Mali duran varlıklar dediğimiz olay. Daha demin de anlattım. Her zaman için uzun vadeli yatırım amacıyla bir hisse senedi alıyorsam ne yapıyorumdur? 24 mali duran varlıklar kapsamına sokacağım o aldığım hisse senetlerini. Şimdi burada muhasebe kalemlerini görüyorsun. Biliyorsun ki mali duran varlıklar duran varlık kapsamında değerlendirildiğinden dolayı ilk defa kaydı açtığımızda borçlu bir şekilde açılacak ve bu hisse senetlerini veyahut da bu varlıklardan kurtulmak istersem ne yapacağım? Alacaklandırarak kurtulacağım. Tek kıstasım ne olacak? Bir yılın üzerinde işlem görmesini isteyeceğim. Yani uzun vadeli yatırım yapmak isteyeceğim. Peki biz mali duran varlıklar dediğimizde 240 bağlı menkul kıymetlerle olayı başlatacağız ve daha sonra 249 diğer mali duran varlıklarla da ne yapacağız? Olayı bitirmiş olacağız. Ve sonunda eksi işareti olanları görüyorsun. Bu hesap grubu biraz daha eksi işaretler, yani aktifi düzenleyici pasif karakterli hesaplar bakımından çok fazla gördüğün üzere. Ve bunlar nasıl çalışacak? Bağlı bulunduğu hesap grubuna göre ters çalışacak. O zaman ne olacak? İlk defa kayıt açtığımızda alacaklı bir şekilde açılacak ve borçlandırarak kapatacağız bunları. Tamam, buraya kadar her şey normal. Peki isimlerine dikkat ettim mi bilmiyorum. Değer düşüklüğü karşılıkları hesabı var her birisinde gördüğün üzere.
Ve bunlar nerede işledim? 11 menkul kıymetlerin 119 menkul kıymet değer düşüklüğü karşılığı hesabında bir kere işlemiştim. Daha sonra 12 şüpheli ticari alacaklar kapsamında yine değerlendirmiştim. 128, 129. Yani şuraya gelmek istiyorum. 11'de 12'de veyahut da 13'te veyahut da 15'te. Buradaki de 158'di biliyorsun ki stoklar değer düşüklüğü karşılığı hesabıydı. Hiçbir şekilde mantık değişmeyecektir. Burada da aynı şeyler mi olacak? Evet, aynı şeyler olacak. Eğer ki herhangi bir şekilde senin varlığın değer düşüklüğüne tabi tutuluyorsa ne yapıyorsun? 654 karşılık gideri olarak ayırıyorsun ve ilgili değer düşüklüğü hesabında ne yapman gerekiyor? Alacaklı bir şekilde göstermiş olman gerekiyor. Ve bundan sonra da ne yapacağız? Tabii ki bu varlık eğer ki elimizden çıkarsa borçlu bir şekilde göstereceğiz. Nasıl olduğunu göstereceğim sana sorularda. Ve benim bir kıstasım olacak. Eğer ki ben hisse senedi alıyorsam ne yapıyorum? Yatırım yapmak amacıyla alıyordum. Yeniden tekrarlayayım. Eğer ki bir yılın altında işlem görüyorsa 11 menkul kıymetler. Başka hiçbir şekilde başka bir hesap çalıştırılmaz. Ama biz neredeyiz? 24 mali duran varlıklardayız. Ve o zaman ne olacaktır? Kesinlikle bir yılın üzerinde işlem görecek ve herhangi bir şekilde ben hisse senedi alıyorsam bu hisse senetlerini belli oranlarla birlikte çeşitli mali duran varlık kapsamına sokacağım. Peki ne demek istiyorsun hoca? Şunu demek istiyorum. Eğer ki ben karşı taraftaki işletmenin hisse senetlerine sahipsem ve bu oran %10'u geçmiyor ise ne yapacağım? 240 bağlı menkul kıymetler hesabının borcuna kayıt yapacağım. Ve daha sonra eğer ki %10'u geçiyorsa ve %50'ye de çok da fazla varmıyorsa veyahut da %50 ise ne yapıyorum o zaman ben? 242 iştirakler hesabının borç kısmında göstermiş olmam gerekiyor. %50'den fazlaysa da ne yapacağız? 245 bağlı menkul kıymetler hesabının borcuna kayıt yapacağım. Buraya kadar hemfikiriz. Bir şey daha söyleyeyim. Normalde bazı kaynaklarda şunu görürsün. %10'a kadar değil de %9,99 olarak görürsün. Normalde doğrusu da budur. Ama sorular bize %10 dediği anda senin aklına direkt 240 bağlı menkul kıymetler gelecek. Tamam. İştiraklere gel. İştiraklerde eğer ki %10 ile %50 arasında diyorsa sorularda zaten %10 ile %50 arasını buldurur sana veyahut da kendisi direkt söyler. Eğer ki böyle bir şey varsa tabii ki 242 iştirakler hesabının borç tarafında kaydediyorsun. Yalnız şu 50 dediğimiz şeyde ne olacaktır? Gerçek hayattan bahsediyorum. %49,99 olacak. %50 ve üzeri ne olması gerekiyor o zaman? 245 bağlı menkul kıymetler olması gerekiyor. Tamam. Buraya kadar her şey normal.
Bir de aldığın hisse senetleriyle alakalı. İster 240 bağlı menkul kıymetlerde muhasebeleştir. Tabii ki oranlar belirleyecektir. İstersen 242 iştirakler hesabı, istersen 245 bağlı menkul kıymetler hesabı olsun. Bunları biliyorsun ki borçlu bir şekilde gösteriyoruz İlk defa kayıt açtığımızda. Tamam. Bunların belirli dönemler itibariyle neyleri olacak? Temettü gelirleri olacak. O zaman temettü gelirlerini nerelerde alacaklandırmam gerekiyor? Onları göstereyim sana. Eğer ki 240'a bağlı bir hisse senedim var ise bunu ne yapmam gerekiyor? Temettü geliri dağıtırsa ama 649 diğer olağan gelir ve karlar hesabının alacak kısmında göstermem gerekiyor. İştiraklerde bu ne olacak? 640 iştiraklerden temettü gelirleri hesabının alacak kısmında göstereceğim. Ve eğer ki %50'den fazla bir şirketin hisse senedine sahipsem ve o bize temettü geliri sağlamışsa bu sefer de 641 nedir bunun adı? Bağlı menkul kıymetler temettü gelirleri hesabının alacağında muhasebeleştirmem gerekecek. Tamam. Alacak kısmını bitirdik. Temettü için konuşuyorum bunları ama. Temettü. Bunlar önemli. Tamam. Peki alacak kısmını bitirdikten sonra acaba borç kısmında ne göstermem gerekiyor? 240 için 136 diğer çeşitli alacaklar hesabının borç kısmında göstereceğim. Bunların yevmiye kayıtlarını gösteriyorum. 640 veyahut da 242 iştirakler hesabında 640'ta alacaklandırmıştım ya. Burada da ne yapacağım? 13 diğer alacaklar hesabındaki 132 iştiraklerden alacaklar hesabını borçlu bir şekilde göstereceğim. 245 için ise ne yapacağız? Tabii ki 133 bağlı ortaklıklardan alacaklar hesabını borçlu bir şekilde göstereceğim. Bunlar bizim için nedir? Önemlidir. Bunları zaten göstereceğim. Peki eğer ki soru temettü gelirini kupon vasıtasıyla veriyorsa hiçbir şekilde istisnası yok. Şu borç kalanlarının her birisi 108 diğer hazır değerler hesabının borç kısmında gösterilmesi gerekiyor. Zaten 108'in diğer bir amacı da neydi? Sadece kredi kartı slipleri falan değil veya posta pulları değil, kupondu. Eğer ki kuponla birlikte ödeme yapılıyorsa her birisinin borç tarafını o zaman bunları göstermeyeceğim. Kupon dediği için 108 diğer hazır değerler hesabını borçlu bir şekilde göstermiş olmam gerekecek. Tamam. Bunları sorularda daha güzel bir şekilde oturacaktır. Gel bakalım şimdi. 240 bağlı menkul kıymetler hesabı. Eğer ki karşı taraftan hisse senetlerini alıyorsam ve bu hisse senetleri karşı tarafın toplam hisse senedinin %10'unu geçmiyor ise ne yapacağım? Bağlı menkul kıymetler hesabının borç kısmında göstereceğim. Ve bu elimdeki hisse senetlerini eğer ki elimden çıkartırsam da ne yapacağım? Alacaklandırarak kapatacağım. Bunlar bizim için nedir? Önemlidir. Değil mi?
Peki gel bakalım şimdi. Hesabın işleyişini falan söylemiş. Ben de sana söyledim zaten. Benim söylediklerimden farklı bir şey söylemeyecektir. Gel bakalım şimdi. Örnek 1. 1 numara ne diyecek bize? A işletmesi yatırım yapmak amacıyla B şirketine ait 20 TL bölü adet, yani bir tanesi 20 TL olan nominal değerli 2000 adet hisse senedini 38.000 TL'ye almıştır. 38.000 TL ne olarak almış ama? Çek ederek almış. B şirketinin sermayesi 200.000 adet hisse senedidir. Ne olacak peki? Burada %10'a tekabül ediyor mu etmiyor mu? Ona bakmamız gerekiyor. Karşı tarafın hisse senetlerinin toplam tutarı 200.000 adet ise ve sen bu 200.000 adetin sadece ve sadece 2000 tanesine vakıf olmuş isen burada ne olacaktır? %1 olacaktır, değil mi? Bunu zaten görebilirsin, değil mi? %1 ile çarparsam bunu ne olacaktır? 2000 adete ulaşmış olacaksın. 2 tane sıfırı böyle götürürsem 2000 adet olmuş oldu. Zaten bunu artık biliyoruz. Peki. Buna göre yapmam gereken muhasebe yevmiye kaydı nasıl olmalı? Bak şimdi şuna kesinlikle düşmeni istemem. Tanesi 20 TL'den 2000 adet almışsam 40.000 TL'lik bir alış yaptım demek değildir. Bak soru bana söylemiş. 38.000 TL'ye alış yapmışsın. Bununla alakalı yevmiye kaydını atarsak nasıl bir yevmiye kaydı atmamız gerekiyor? Onu gösterelim. 240 bağlı menkul kıymetler hesabı. Ne kadar olacak? Kesinlikle 38.000 TL olacak. Çek keşit ederek ödemiştik ya. O zaman ne yapacağım? 103. Verilen çekler ve ödeme emirleri hesabı. Bu da ne olacaktır? 38.000 TL alacaklı duruma geçmiş olacaktır. Gel bakalım sorunun varyasyonu ne diyecek bize? A işletmesi bu bağlı menkul kıymetleri banka aracılığıyla 44.000 TL'ye satmıştır. İlgili muhasebe kaydını yapınız. Ben alış tutarına bakıyorum, değil mi? 40.000 TL demiyorum yani. Nominal değeri normalde neydi? 20 TL idi ve ben 2000 adet almıştım. O zaman normalde değerleri 40.000 TL olan şey olarak lütfen yorumlama. Bu bizim için geçerli değil. Neden? Çünkü ben 38.000 TL'ye ne yapmışım? Almışım zaten. Ve 38.000 TL'ye aldığım şeyi 44.000 TL'ye satarsam nasıl bir yevmiye kaydı atmalıyım? Bundan önceki menkul kıymetler dersini dinleyen öğrencilerim kesinlikle atacaktır benden önce. Eğer ki dinlememişsen gel bakalım. Şöyle yapmamız gerekiyor mu? Banka aracılığıyla sattığımdan dolayı 102 bankalar diyeceğim. Ne kadar olacak? 44.000 TL borçlu duruma geçmiş olacak. Daha sonra ne yapmam gerekiyor? Elimdeki menkul kıymetler artık yok. O zaman ne yapmam gerekiyormuş? 240 Bağlı menkul kıymetleri elimden çıkarmış olmam gerekecek. Yevmiye kayıtlarında göstermiş olmam gerekiyor değil mi? Ne kadar olacak? 38.000 TL. Ve ikisinin arasındaki fark, bunu zaten herkes görebiliyor. 6.000 TL olduğuna göre ne yapmam gerekiyor? 645. Menkul kıymet satış karları hesabı değil mi? Menkul kıymet satış karı. Ne kadar olacak? 6000 TL alacak duruma geçmiş olacak. Anlaşılmayan bir şey yoktur diye ümit ediyorum. Gel bakalım şimdi. 2 numara ne diyor? A işletmesi B işletmesinin hisse senetlerinin %7'sini elinde bulundurmaktadır. B işletmesi işletme adına 4000 TL kar payı tahakkuk ettiğini A işletmesine bildirmiştir. İlgili muhasebe kaydını yapınız. Kar payı tahakkuk ederse, bundan önce söylemiştim. Nasıl yapılacak? Gel beni dinle. Herhangi bir şekilde kar payı tahakkuku etmişse ne yapıyordum? Ama 240 için 136. Diğer çeşitli alacaklar hesabını borçlu bir şekilde gösteriyorum. Diğer çeşitli alacaklar hesabı. Ne olacak? 4000 TL borçlu duruma geçmiş olacak. Peki sana bir soru. Ben diğer çeşitli alacaklar hesabını borçlu bir şekilde göstermişsem bu para nakdi olarak elimde midir? Fiziki olarak elimde midir? Değildir değil mi? Sadece tahakkuk kaydını gösteriyorum. Aldığım zaman farklı bir işlem yapacağım. Yani 136'yı kapatmam gerekecek mi? Kesinlikle gerekecek. Aldığım zaman ya da soru bana öyle söylerse onu yapacağım. Peki buraya ne yapmam gerekiyor? Alacak kısmına 649. Diğer olağan gelir ve karlar hesabını alacaklı bir şekilde göstermiş olmam gerekiyor. Diğer olağan gelir kar. Ne kadar olacak? 4000 TL alacaklı duruma geçmiş olacak. Tamam. 240 böyleydi. Gel bakalım şimdi. 241. 241 bağlı menkul kıymetler değer düşüklüğü karşılığı hesabı, sonunda eksi var. Sonunda eksi olan işaretler bağlı bulunduğu hesap grubuna göre nasıl çalışıyordur? Alacaklı bir şekilde çalışıyor değil mi? İlk defa kaydı açtığımda alacaklandırıyorum. Daha sonra ne yapıyorum? Bağlı menkul kıymeti elimden çıkarttığımda veyahut da değer düşüklüğü karşılığı herhangi bir şekilde karşılık bulduğunda borçlu bir şekilde göstereyim ki bu işlemden de kurtulmuş olayım. Değil mi? Böyle bir şeydi. Peki. Gel bakalım. Hesabın işleyişi zaten benim dediğim gibi çıkacak. Bir tane formül var. Bu formülü ben sana zaten defalarca kez uygulamalı bir şekilde gösterdim. Formülü bir söyleyelim bakalım. Satılması planlanan tutar eşittir bağlı menkul kıymetlerin alış değeri eksi karşılık tutarı.
Bir şey oturdu mu kafanda? Kesinlikle oturmamıştır. Bak şimdi. Senin herhangi bir şekilde istersen 11'den olsun, istersen 12'de olsun, 13'te olsun, 15'te olsun. Şimdi de 24 hesap grubundayız. Burada da olsa. Senin herhangi bir şekilde burada da aynı şeyleri göstermiştim biliyorsun ki bunlar çok çok önemliydi. Lütfen oralara bak eğer ki bakmamışsan. Şöyle bir şey yapıyor muyduk? 40.000 TL'lik senin herhangi bir yerden alacağın var. İstersen ticari alacak olsun, istersen menkul kıymet olsun. 40.000 TL'lik alacağına atıyorum 10.000 TL'lik karşılık ayırmışsan dönemin içerisinde. Ve bunun ikisinin arasındaki fark 30.000 TL olduğunu zaten herkes görebiliyor. Bunun yorumu şu muydu? Senin 40.000 TL'lik alacağın var normal itibariyle ve 10.000 TL'lik karşılık ayırmışsın. Tamam, bu da güzel. Ve 30.000 TL bizim için neydi? Tahmini alacağımız değil miydi? Tahmini alacak. Peki bu tahmini alacağı biz nasıl muhasebeleştiriyoruz? Aslında şu 4 tane hesap grubunun hepsinde aynı bir şekilde gösterdik. Yani hiçbir şekilde mantık değişmeyecek ve formüle yeniden dön. Satılması planlanan tutar o zaman benim için tahmini alacağım olacak mı? Olacak. Eşittir. Bağlı menkul kıymetlerin alış değeri ne olması gerekiyor? 40.000 TL olması gerekiyor. Eksi ne diyeceğim? Karşılık tutarı. Karşılık giderim veyahut da karşılık tutarım dediğim şey burada 10.000 TL'ymiş. O zaman tahmini alacağım ne çıkıyor buradan? 30.000 TL çıkmıyor mu? Çıkıyor. Eğer ki dinlememişsen lütfen bunları dinle. Özellikle değer düşüklüğü karşılıkları hesaplarını çok iyi bir şekilde oturtmuş olman gerekiyor. Çünkü her sınavda karşına çıkacaktır. O zaman bizim için nedir? Sınav sorusudur. Tamam. Gel bakalım şimdi. Notum vardı senin için ama notumu ben sana uygulamalı bir şekilde göstermek isterim. Yalnız şunu söylemeden de geçmeyeyim. Herhangi bir şekilde elinde bir menkul kıymet var ise ve sen bundan kar elde etmişsen, menkul kıymetin alış tutarından sonraki o kar kısmını ne yapıyorsun? 645 menkul kıymet satış karları hesabının alacak kısmında gösteriyorsun. Bu bir. Eğer ki herhangi bir şekilde senin almış olduğun menkul kıymet alış değeri tutarından biraz daha aşağıda ise ve sen bunu satmış isen, biraz daha aşağı satmış isen diyelim, cümleyi toparlayayım. O ikisinin arasındaki farkı 655 menkul kıymet satış zararları hesabının borcunda gösteriyorsun. Bunları zaten 11 menkul kıymetler hesabında göstermiştim. Burada da aynı şeyleri göstereceğim. Gel şimdi. 3 numara ne diyor? A işletmesi bağlı menkul kıymetler hesabına kayıtlı hisse senetlerinin alış değeri 55.000 TL'dir. Bu hisse senetlerinin dönem sonu tarihinde borsa değeri ise 40.000 TL imiş. Muhasebe kaydını yapın diyor bana soru. Ben 11 menkul kıymetleri anlatırken özellikle 119'u söylemiştim. Neydi bunun adı? Menkul kıymet değer düşüklüğü karşılığı hesabıydı. O da alacaklı bir şekilde çalışıyordu. Burada da aynı şey geçerli. 241 değil mi? Bu da alacaklı bir şekilde çalışacak.
Peki orada şunu söylemiştim. Eğer ki dönem sonu itibariyle senin almış olduğun hisse senetlerinde bir değer kaybı söz konusu ise şöyle mi yapıyorduk? Bak buradan göstereyim yine. 55.000 TL'lik senin sonuç itibariyle bir hisse senedin var. Sadece uzun dönem yatırım amacı güdüyorsun. Peki senin buna karşılık gideri ayırman gereken tutar şu iki meblağın arasındaki fark değil miydi? O zaman 15.000 TL buraya karşılık gideri yazacağım. Ve 40.000 TL'lik benim neyim var? Tahmini alacağım var artık. Değil mi? Her zaman için mantık böyle işliyordu. Tamam. Hemen yanlarına yazalım hatta. Senin alacağın var. Bu senin karşılık giderin ve bu da senin neyindi? Tahmini alacağın idi. Tamam. Elindeki menkul kıymeti dönem sonu itibariyle çıkarmamışsın. Ama dönem sonuna geldiğinden dolayı buna karşılık ayırmakla mükellefsin. Tamam. Her zaman için bunu hatırla. O zaman ne yapmam gerekiyor? Karşılık tutarını yani 15.000 TL'yi ne yapman gerekiyor? 654. Karşılık giderleri diyeceğim. Ne kadar olacak? Şunları izninle siliyorum. 15.000 TL olacak. Ve esas konumuz olan neydi? 241. Neydi bunun adı? Bağlı menkul kıymetler değer düşüklüğü karşılığı hesabı. Roman gibi adı var. 15.000 TL'de alacaklı duruma geçmiş olacak. Ne zaman yapıyorum ben bunu? Gel şunu da yazalım. Dönem sonu itibariyle yapıyorum. Değil mi? 2022 yılında olduğumuza göre böyle bir şey yaptım. Gel bakalım şimdi. 4 numara. A işletmesi bağlı menkul kıymetler hesabına kayıtlı olan ve 15.000 TL karşılık ayrılan 55.000 TL'lik hisse senetlerini 47.000 TL'ye satmıştır. Deminki sorunun aynısı, sadece satmışsın diyor. Ne yapacağız? Şu çözümlemeyi her zaman için yapacaksın. Zaten bunu defalarca kez söyledim. 55.000 TL'lik senin bir alacağın var. Hisse senedi de olsa, başka bir şey de olsa bu senin neyin? Alacağın. O zaman bu alacakla alakalı dönemin içerisinde 15.000 TL'lik karşılık ayırdığın zaten belli. O zaman bu da karşılık giderim mi? Aynen öyle. Ve bu ikisinin arasındaki tutar 40.000 TL olduğunu herkes görebiliyor. Bu da bizim neyimiz? Tahmini alacağımız. Peki şunun yorumunu her zaman için her soruda yapmanı isterim ta ki oturana kadar. 55.000 TL'lik alacağım var ise ve ben buna dönemin içerisinde 15.000 TL karşılık ayırmışsam, bunun da tahmini alacağını bulduktan sonra soru bana diyor ki tahmini alacağını almışsın, tamam, bir de içinden 7.000 TL daha almışsın. Bununla alakalı yapman gereken yevmiye kaydı ne ola? Benden önce yap, ondan sonra da gel beni dinle. Şimdi sen banka aracılığıyla herhangi bir şekilde bu hisse senetlerini elinden çıkarttığına göre, banka aracılığıyla zaten çıkar biliyorsun. Bankalar hesabını borçlu bir şekilde göstereceğim. Ha, şıklarda şunu da görebilirsin. 100 kasa hesabı da görebilirsin. Çok da yanlış demeyeceğim. Özellikle de ÖSYM bunu çok yapar. 102 bankalar yerine 100 kasa hesabı görülüyorsa 100 kasa hesabı da doğrudur. Peki 47.000 TL'ye sattığıma göre ben bu hisse senetlerimi. O zaman 102 bankalar hesabını borçlu bir şekilde gösterdim. İlk kayıt bu. Daha sonra ne yapacağım? Değer düşüklüğünden hemen kurtul. 241. Neydi bunun adı? Bağlı menkul kıymetler değer düşüklüğü karşılığı hesabı. Ne kadardı? 15.000 TL karşılık ayırmıştım zaten. Bunu zaten her yerde gösterdik. Peki. Daha sonra ne yapacağız? Benim elimdeki senetler artık yok. O zaman ne olması gerekiyor? 240. Bağlı menkul kıymet olacak. Menkul kıymet. Ne kadar olması gerekiyor bağlı menkul kıymeti? 55.000 TL. Ve benim konum kalmadı. Tutarım ne kadar olması gerekiyor? 7000 TL. Anlatacağım. 644. Konusu kalmayan karşılıklar hesabı. 7000 TL. Oldlar biliyor zaten ama bundan önce eğer ki yeni tanıştığımız arkadaşlarım varsa onlara da yeniden hatırlatmak isterim. Eğer ki senin bir alacağın var ve karşılık gideri ayırmışsın, tahmini alacağın da şu kadar. Tamam. Ve sen bunu tahmini alacağını sattıktan sonra veyahut da tahmini alacağın hepsini aldıktan sonra üzerinden 7000 TL'de fazlasına satmışsın. O 7000 TL'nin karşılığı nerede olması gerekiyor? Şurada olması gerekmiyor muydu? Sen karşılık ayırmışsın ve bunun içerisinden 7000 TL'lik bir hisse senedi satmışsın. O zaman bizim 7000 TL'lik ne olacak? 644 konusu kalmayan karşılıklar hesabını alacaklı bir şekilde göstermiş olman gerekiyor. Tamam. Daha sonra ne yapman gerekiyor? 240 bağlı menkul kıymetler hesabını da alacaklı bir şekilde göstereceksin. Sebebi nedir? Çünkü senin artık elinde hisse senedi yok. 240'ın borçlu bir şekilde orada açık kalması istenilecek bir durum değil bilançomda. O zaman ne yapacağım? 240 bağlı menkul kıymetler hesabını alacaklı bir şekilde gösterdim. Tamam, burası da süper. Daha sonra ne yapacağız? Değer düşüklüğü karşılığım var. Değer düşüklüğü karşılığında herhangi bir şekilde zarar da olsa kar da olsa satmışım. Değer düşüklüğü karşılığı hesabında bilançomda açık bir şekilde, yani alacaklı bir şekilde durmasının bir manası var mı? Yok. Ve ben bunların her birisini 47.000 TL'ye satmışım. Toplam bir şekilde. Ne yapacağım o zaman? 102 bankalar hesabını borçlu bir şekilde göstereceğim. 47.000 TL kadar. Anlaşılmayan bir şey var mıdır? Varsa lütfen belirt. Gel bakalım şimdi. Örnek 5. A işletmesinin bağlı menkul kıymetler hesabına kayıtlı olan 15.000 TL karşılık ayrılan 55.000 TL'lik hisse senetlerinin dönem sonu borsa değeri 54.000 TL'dir. Bundan aynısını çözmüştük.
Onun için senden isterim bir tane. Gel bakalım şimdi. Şu çözümlemeyi her zaman için yapıyor muyduk? Yapıyorduk. 55.000 TL benim alacağım var hisse senetlerinden. 15.000 TL dönemin içerisinde karşılık ayırmışım. Ve bunlardan normalde tahmini alacağım 40.000 TL imiş. Hisse senetlerini satmış mıyım? Satmamışım. Dönem sonu rayicine baktığım zaman ne olmuş? 40.000 TL'den yeniden 54.000 TL'ye yükselmiş. Bununla alakalı yapmam gereken kayıt ne ola ki? Bunu söylüyor. Peki şunu her zaman için yap o zaman. Eğer ki bir satış işlemi gerçekleşmemiş ve dönem sonu itibariyle düştüğü değerden biraz da olsa yukarıya çıkmışsa ne yapmam gerekiyor? O değeri buluyorum ilk önce. 54.000 TL. 54.000 TL ile ikisinin arasındaki farkı aldığım zaman 14.000 TL kalmış oluyor. Peki bu bizim için ne olacak? Karşılık giderinden konusu kalmayan karşılıkların toplam tutarı olacak. O zaman şöyle yapmam gerekiyor mu? Anlaşılmayan bir şey var mı? Yoktur diye ümit ediyorum. Lütfen 11 menkul kıymetler hesabının değer düşüklüğüne, yani 119'u anlattığım kısma dön. Zaten bir video çektim. 55 dakikalık bir video olması lazım. Ama son 15-20 dakikasını izlesen olacaktır. Yani 119'a tekabül eden kısım neyse orayı izlesen yeterli olacaktır. Tamam. 241. Neydi bunun adı? Bağlı menkul kıymetler değer düşüklüğü karşılığı hesabı. Ne olacak? 14.000 TL borçlu şekilde kapanmış olacak. 14.000 TL'lik kadar mı? Peki ne olacak burası da? 644. Konusu kalmayan karşılıklar hesabı. Bu da ne olacak? 14.000 TL alacak duruma geçmiş olacak. Var mı başka sorun bakayım? Başka sorum yok. Peki 240 ve 241 böyleydi. Bir dahaki derste yeniden görüşeceğiz. İştiraklarla devam edeceğim orada da. O zamana kadar kendine iyi bak.